Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ekranda gördüğünüz üzere Eerscraft'ta köy tanıtımı videosu. Biz daha önce P E S'te e, takım tanıtımı videosu çektik. Brawl Stars hesap tanıtımı çektik. Şimdi Eerscraft çekelim dedim. İsterseniz şöyle en baştaki evle başlayalım. Bu Mehmet dediğim evi arkadaşlar. Biraz büyük bir ev. Ondan sonra şurada Emir'in yarım kalan villa, villa yapacağım dedi ama yarım kaldı. Şurada A bir var arkadaşlar. Yani A yüz bir yapmaya çalıştım ama A bir oldu. Burada Mehmet H D'nin yine yarım kalan bir BİM'i. Belki devam eder. Bu benim hapishanem arkadaşlar. Şu gördüğünüz. Tam bu önümüzdeki. Şu okçu kulesi. Şurada benim küçük tahta villam. Ve işte burada benim en sevdiğim evim. Dev gibi oldu arkadaşlar. Ondan sonra burada Memo H D'nin hapishanesi var arkadaşlar. Ondan sonra burada da e, Iron Man heykeli var. Aslında bu daha güzeldi arkadaşlar ama sonradan pek önemsemediğim için boş boş şeyler yaptım. Neden yaptım bilmiyorum ama. İşte bu şekilde. Şurada bir tane e, ağaç evimiz var. Ondan sonra şuraya bir tane villa yaptım. Bu benim asıl villam. Yani bunu kullanıyorum. Şurada arkadaşlar köpekler. Burada da kulem var. Arkadaşlar. Ve en son arkada cami gibi bir şey yapmaya çalıştık ama yapamadık arkadaşlar. Bunu daha güzelini yapmaya çalışacağız videolarda. Eğer bu videoya on like'dan fazla gelirse arkadaşlar, emin olun ki Memo H D ile beraber bu şehri daha tamamlayacağız. Yani şu karşıya falan köprü yapacağız. Hani hiç kuşkunuz olmasın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.